Merhaba değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, on beşinci haftanın hafta sonu etkinlikleriyle birlikteyiz. Hadi gelin hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, görsel ve metin ilişkisi bu çok önemli bizim için. Çünkü ileride L G S'de de buradan soru geliyor. O yüzden şimdi yavaş yavaş bizi alıştırıyorlar. Haydi bakalım neler demişler değerli arkadaşlar. Diyor ki deniz hayvanları. Metni okuyunuz. Metne uygun olan görseli işaretleyiniz. Ne diyor? Güzelliklerle dolu denizler aleminde pek çok canlı yaşarmış. Balıklar, deniz anaları, deniz yılanları, midyeler, değil mi? Midyeler denizde yaşarlar. Ahtapotlar, sekiz kollu bir başı olan mızmız ahtapot, ahtapot da bunlardan biriymiş. Onun adı neden mi mızmızmış? Çünkü mızmız hiçbir şeyden memnun olmaz, her şeyden şikayet edermiş. Siz mızmız değilsiniz değil mi? Çok güzel. Bütün gün oturur etrafındaki balıkları, deniz hayvanlarını seyreder, onlara imrenirmiş. Hangisi? Evet, harikasınız. Mızmızlanıyor değil mi arkadaşlar? Şu yüz ifadesine bakar mısınız? Burada kirli bir deniz var. Burada sevinçli bir ahtapot var. Ama burada biraz mızmızlanmış, yapmış bir ahtapotumuz var. Evet, aşağıdakilerden bakıyoruz arkadaşlar, görsellerden hangisinin konusu olumlu davranışlar olabilir? Evet, arkadaşımıza vurmak olumlu bir davranış değil. Bağırmak, kızmak, zarar vermek olumlu değil. Ama bakın, yaya geçidinden geçen kardeşi veya arkadaşına yardımcı oluyor küçüğüne, değil mi? Harika. Biz de kendimizden küçüklere de büyüklere de yardımcı olmayı ihmal etmemeliyiz. Evet, matematiğe geçeceğiz ama geçmeden önce hemen bir resfebe arkadaşlar, bir resfebe ile devam edelim istiyorum. Siz de uygun görürseniz. Evet, sizce bu resfebede ne anlatılmak isteniyor? Harikasınız. El var, D var değil mi? Eldi. Ev. Evi nasıl yazmışlar? Ters. Yani V ve N. Ne oldu? Eldiven. Harikasın. Eldiven. Şimdi devam edebiliriz. Sen de böyle resmebeler yapabilirsin. Geldik matematik. Çarpanları arttırma veya azaltmayı göreceğiz. Diyor ki arkadaşlar yedi kere dört. yedi kere dört ne yapar? yirmi sekiz. Bunu biliyorsun. Peki arkadaşlar yediyi bir arttırırsak sonuç ne olur? E, yirmi sekizi Sayarken bir tane daha yedi ekledim. yirmi, şey dört ekledim. yedi tane dörttü. sekiz tane dört. Aslında bu nedir? Dörder dörder ritmik sayma. Yani yirmi sekiz artı dört, otuz iki. Kaç artmış oldu sayımız? dört arttı. Peki dokuzu bir arttırırsak dokuz kere dört kaçtı efendim? Sana dokuzlarla ilgili kısa bir yol göstereyim mi? Hadi gel. Arkadaşlar dokuzla çarpılan sayıda sonucu hatırlamak çok kolaydır. Bakın dokuzun çarpıldığı sayının bir düşüğünü düşünün. üç. üçü kaçla toplarsak dokuz yapar? altı. O zaman dokuz kere dört neymiş? otuz altı. Değerli arkadaşlar burası otuz altı. Peki dikkat edelim. dokuzu bir arttırırsak on değil mi arkadaşlar? Peki dört, dört. Sayımız ne oldu? dört kere ondan kırk. E otuz altıya dört ekledik. Yine ne oldu? kırk oldu. Peki burayı sekizden dokuz yaparsak sekiz kere üç kaç? sekiz, on altı, yirmi dört. yirmi dört arkadaşlar. E üç arttıracağım bu kez. Yani sekiz kere üçü biliyorsam ben dokuz kere üçü de biliyorum. Yani o zaman dokuz kere üç yirmi dörde üç ekledim. yirmi yedi. on kere üç yirmi yedi üç ekledim. otuz. Harikasın. altı kere sekiz. Evet, altı kere sekiz. Arkadaşlar altı kere sekiz kırk sekiz. Harika. kırk sekiz. Peki yedi kere sekiz ne olur? Ne yapacağım? altı tane sekiz değil de yedi tane sekizi saymış oluyorum. kırk sekize sekiz ekleyeceğim. Evet, kırk sekize iki ekledim elli. Geriye sekiz olması için altı kaldı. O zaman burası ne? elli altı. Evet arkadaşlar. Çarpanları arttırmayı gördük. Devam edelim. Peki çarpanları diyor, ikinci çarpanı arttırırsak ne olur? Mesela beş kere dört yirmi idi değil mi efendim? E o zaman beş kere beş. Bakın ben burayı arttırdığıma göre bir bundan bir tane ekleyeceğim. Yani yirmiye kaç ekleyeceğim? beş beş gideceğim için beş ekleyeceğim. dokuz kere iki on sekiz. Ben bunu üç yaparsam dokuz yerinde kalıyor. O zaman bir dokuz ekleyeceğim. on sekize dokuz eklersek ne oldu? yirmi yedi. Aferin. Devam edelim. yedi kere altı. Arkadaşlar yedi kere altı ne olacak? Bir tüyo vereyim mi? yedi kere üç neydi? yirmi birdi. E altı üçün kaç katı? iki katı. O zaman sonuç da iki katı olur. yirmi üçün iki katı Ki yirmi birin iki katı. Evet, kırk iki. Bakın oradan da yakalayabilirsiniz. Peki hocam burası ne oldu öğretmenim dediniz? yedi. E burada yedi. Ne yaptım? altı tane yedi değil de artık yedi tane yedi sayacağım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki ve kırk dokuz. Zaten sen bunu biliyorsun. yedi kere yedi, kırk dokuz. Bugün evde yokuz. beş kere altı. Arkadaşlar beş kere altımız ne ediyordu? Mesela beş kere üç, on beş. beş kere altı onun iki katı olacak. otuz. beşimiz durdu. Bunu yedi yaptık. E ne oldu? altı tane beş değil yedi tane beş. Yani bir beş arttırdık. otuz beş. Harikasın. Ama zihinden matematikte ben sana bunun çok daha kolay yollarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, birinci çarpanı bir azaltarak yapmamız isteniyor. Bakın yedi kere üç yirmi birdi. Bunu bir aşağıya getirirsem altı olur. altı tane üç. E o zaman bir üç geri giderim ritmik saymada. on sekiz. yedi kere altı biraz önce gördük kırk iki. altı kere altı ne olacak? Bunu zaten hepimiz gözümüz kapalı biliyoruz. Gözümüz açık söyleyemiyoruz. Gözümüz kapalı biliyoruz çünkü. Evet, otuz altı. Devam edelim sekiz kere dört. Evet arkadaşlar, sekiz kere dört duyuyorum seni. otuz iki. Burada ne yapacağım? Bu duracak arkadaşlar. Birinci çarpanı bir azalttık. yedi kere dört. Bir tane dört geri geldik. yirmi sekiz. dokuz kere üç yirmi yedi. Bir tane geri geldik. sekiz kere üç. üç geri geldim. yirmi dört oldu değerli arkadaşım. Evet. Maddenin hallerine geçmeden önce sizinle bir resmebe daha yapmak istiyorum. Buyurun ona geçelim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar burada ne görüyorsunuz? Evet. F var. Yine el işin içine girmiş. Fel, S, evet. Felse zeybek değil. Yok. Felse zeybek değil. Evet. Zeybek o oyunun adı ama onu aynı oynayana ne diyoruz? Egeli yiğitlere.
Tamam. Webde zeybek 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 oyun oynayan için bak istersen.
Evet. Siri, Siri devreye girdi. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Felsefe. Felsefe. Evet. Zeybek oynayanlar bizim efelerimiz değil mi arkadaşlar? Efelerimiz. Hadi gelin maddenin hallerine bakalım sizlerle. Arkadaşlar katı madde panosuna buradan neyi yazarız? Un, Dondurma, toprak, pirinç, pamuk, cam, değil mi? Bunlar katı. Sıvıları ne yazarız? Lıkır lıkır. Ne? Yağmur, şıkır şıkır. Gazoz, değil mi? Sıvıdır. İçindeki gaz kelimesine aldanmayın. Gazoz sıvıdır. Çay ve süt bunlar sıvılar. Akışkan maddelerimiz. Gaz maddelerimiz hava, buhar, doğal gaz, duman. Evet, bunlar gaz maddelerimiz. Harikasınız. Devam edelim arkadaşlar. Doğru yanlış etkinliği yapıyoruz. Evet, aşağıdakiler doğruysa D, yanlışsa Y. Maddenin fiziksel özelliklerinden bahsederken hal ifadesi kullanırız. Evet, maddenin halleri deriz değil mi? Ocaklarda yemek pişirmek için maddenin gaz halini, evet, ocaktan ne çıkıyor? Doğal gaz adı üzerinde. Suyun katı hali nedir? Suyu dondurursak ne olur? Buz olur. Evet. Nefes alırken maddenin sıvı halini kullanırız. Çok zor olurdu, değil mi? Evet. Hayır, gaz halini kullanırız. Kum doğada sıvı halde bulunur. Evet, kum denizden çıkarılıyor arkadaşlar ama kum sıvı değil mi? Hayır, değil tabii ki, katı. Karpuzla portakal doğada aynı halde bulunur. Evet arkadaşlar, ikisi de katıdır. Arabalarda yakıt olarak maddenin katı hali kullanılır. Ne yapıyoruz? Arabalara odun kömür mü atıyoruz? Hayır arkadaşlar, benzin dolduruyoruz. Pompayla dolduruyoruz. Dolayısıyla sıvı olacak. Zeytinyağı, un, toz şeker maddenin sıvı halidir. Zeytinyağı sıvı. Bunda sıkıntımız yok. Akıyor gidiyor. Ama öğretmenim un da akıyor. Hayır. Un akışkanlık olsa da katı madde. Öğretmenim ama toz şeker de akıyor böyle. Hayır. Toz şeker de katı madde ama e, akışkanlık özelliği olan katı maddeler. Değil mi? Güzel. Değerli arkadaşlar, geldik kişisel bakımımıza. Evet, hayat bilgisinden kişisel bakımımız çok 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 önemli. Bu yaşlarda öğreniyoruz. Hangisi kişisel bakım ürünüdür diyor. Değerli arkadaşlar, tabii ki havlumuz, saç kurutma makinemiz, diş fırçamız, yine oradaki sabunumuz ama çatal yok, şahsi bir şey değil. Tırnak makasımız kesinlikle. Kıyafetimiz, yani o kişisel bakıma girmiyor. Kalemimiz kişisel ürünümüz ama bakıma girmiyor. Harikasın. Devam edelim. İfadelerle boş bırakılan yerlere dolduralım.
Demiş ki dişlerimizi fırçalamak için tırnak makası. Yok, olmadı. Banyo yok. Banyo da yapıyoruz ama havlu. Evet, havlu da. Hayır, havlu değil. Sabun. Evet, değil mi? Sabunu sürüyoruz dişimize. Hayır arkadaşlar. Ne kullanacağız? Diş macunu. Uzayan tırnaklarımızı havluyla mı keseriz? Tırnak makasıyla keseriz. Önemli. Aralara mikrop girmemesi lazım. Vücudumuzun temizliği için sık sık havlu yaparız. Yok, olmadı. Ne olacak? Banyo yaparız. Haftada en az bir. Ama siz okula gidiyorsunuz. Belki bazı zamanlar iki bile olması gerekebilir. Ellerimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra havlu ile kurularız. Tuvaletten çıktıktan sonra ellerimizi yıkarken ne yapacağız? Sabun kullanmalıyız değerli arkadaşım. Bunları biliyorsunuz zaten. Peki devam edelim. Diyor ki doğruysa D, yanlışsa Y. Dişlerimizi her hafta fırçalamalıyız. E, kesinlikle. Ellerimizi yıkarken suyu boşa akıtmamalıyız. Tasarruf önemli. Kişisel bakım yaparken enerjiyi tasarruflu kullanmalıyız. Her zaman tasarruflu kullanmalıyız. Ama e, şimdi saçımızı kuruturken de uzun uzadıya tabii değil, değil mi? Kuruttuğumuzda kapatacağız. Diş fırçasını kullandıktan sonra temizlemeliyiz kesinlikle. Hatta mümkünse biraz kuru kalsın, yoksa bakteri üreyebilir. Yemeklerden önce ve sonra ellerimizi kesinlikle yıkıyoruz. Bu konuda bazı arkadaşlarımız anne babasını üzüyor galiba. Buna dikkat edelim. Bu çok çok önemli temizlik adına. Banyo yaparken suyu yeteri kadar kullanmalıyız. Kesinlikle bazı arkadaşlarımız belki banyo yapmayı seviyor olabilir ama suyu idareli kullanmalıyız değerli arkadaşlar. Evet, geldik on beşinci haftamızın sonuna. on altıncı haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.